Herkese merhabalar. Esra'nın Mutfağı kırk iki kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere muhteşem bir tatlı tarifiyle geldim. Balkabağı tatlısıyla. Bu tarifimin bir benzeri var kanalımda. Bu sefer farklı bir şekilde yapacağım. O yüzden tekrar çekmek istedim. Gördüğünüz gibi küçük bir bal kabağım vardı. Ortadan ikiye bölüp dilimlere ayırıyorum. Ayırdıktan sonra iç kısmındaki çekirdekli bölümünü ve kabuğunu soyuyorum. Orijinal bal kabağı tatlısının birebir aynısı gibi oluyor zaten. Sadece ek malzeme olarak pekmez ekleyeceğiz içerisine. Zaten birazdan göreceksiniz. İçerisine iyice sıyırarak alıyoruz. Pişince lifli olmasın diye. Kabuklarını da soyduktan sonra gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Kenara veriyoruz ve aynı şekilde kalanları da soyuyoruz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Yandaki zile basarsanız yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Kabuklarını soyarken yeşil kısımlarını üzerine fazlasıyla bırakmayın. Ne kadar fazla yeşil kısmını alırsanız daha güzel oluyor tadı. Böyle yeşil kısmını bıraktığınız zaman böyle kabak tadını çok fazla alıyorsunuz. Fazla bırakmazsanız tadı çok güzel olacaktır. Buna emin olabilirsiniz. Ardından doğruyorum. İstediğiniz boyutta doğrayabilirsiniz. Ben iki kabak vardı. Bir kabağı büyük büyük doğrayarak yaptım. Bunu da videoda gösterdiğimde ince ve küçük olarak yaptım. Çünkü bu kabağım küçüktü. Dilimledikten sonra tenceremizin içerisine alacağız. Kabağım yaklaşık iki kilo kadar vardı. Küçük bir kabaktı. O yüzden birazdan şeker ölçüsünü de söyleyeceğim. Hepsini aynı şekilde doğradıktan sonra tenceremizin içerisine alıyoruz. Aldıktan sonra üç su bardağı toz şeker ekliyoruz. Bir püf noktası da toz şekeri ekledikten sonra kapağını kapatıp bir gece bekletin. Bir gece bekletmeniz daha güzel piştiğinde böyle lif lif olmuyor. Gördüğünüz gibi bir gece beklettiğinizde kabak kendi suyunu veriyor ve çabuk pişiyor. Daha lezzetli oluyor. Beklettikten, beklettikten sonra gördüğünüz gibi suyu çıktı. Ardından pişiriyorum. Hemen beş on dakikada pişiyor zaten. Fırında da ekstra pişireceğimiz için. Kevgirle önden kabakları alıyorum tepsinin içerisine.
Suyunu sonradan üzerine dökeceğiz. Kabaklarımızı tepsinin içerisine düzelttiğimizde üst üste gelmeyecek şekilde düzeltiyoruz. Ardından içerisine kalan suyunun bir çay bardağı pekmez ilave ediyoruz. Bir çay bardağı pekmez ilave ettikten sonra iyice karıştırıyoruz. O kalan şerbetli suyunu üzerine döküyoruz. Ben kabakları kaynatırken içerisine tarçın, karanfil atmıyorum. Çok fazla aroması yüksek olmasın diye. Fırına atarken içerisine üç dört tane karanfil attım. Ardından yüz seksen derecelik fırınımda kızarıncaya kadar pişirdim. Şimdi diyeceksiniz ki kabak nasıl kızarır? Deneyince fark edeceksiniz, kızarıyor gerçekten. Evet, kızardıktan sonra soğudu. Sunum aşamasına geldiğimde tabağımın içerisine hepsini aldım. Tabii o tepsinin içerisinde kalan o şerbeti de üzerine gezdirmeyi sakın asla unutmayın. O şerbetiyle zaten muhteşem oluyor tadı. Hepsini tabağımın orta kısmına bir dağ gibi yığıyorum. Yığdıktan sonra üzerine tahin gezdiriyorum. Tahin sevmeyenler de var ama bence içerisinde pekmez olduğu için tahin daha çok yakışacaktır. Deneyin. Tahin döktükten sonra üzerine fındık, fıstık, ceviz ne varsa kullanabilirsiniz. Süsledikten sonra artık yemeğe hazır. Bence tadı muhteşem. Sizler de deneyin. Bayılacaksınız. Şimdiden deneyecek olanlara afiyetler olsun. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.